Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'den önemli açıklamalar geldi okullarıyla alakalı. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Açıklamadaki yorumlar linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bakan Özer yaptığı açıklamalarda okullarda yüz yüze eğitimin 6 Eylül'de başladığını hatırlattı ve antijen kitinin kullanımı ile ilgili de okullardaki koronavirüse karşı güvenliğin daha güçlü olacağını ifade etti. Milli Eğitim Bakanı Özer, test kitini okullarda kullandığımızda salgının yayılımını çok daha kısa sürede önceden önleyebilme imkanımız olacak. Böylece okullarımızdaki süreçleri çok daha rahat bir şekilde yönetebileceğiz. Diğer taraftan hızlı sonuç veren antijen kiti üretim kapasitesini arttırmak için gerekli yatırımlarımızı da yaptık. Ayda 10 milyon hızlı antijen kiti üretebilecek durumdayız. Bu kapasitede üretebilecek kitlelere kendi ihtiyacımızı karşılayabileceğimiz gibi şimdiden talepte bulunan ülkelere de ihraç edebileceğiz dedi. Yani Avrupa ülkelerine de ihraç edilebileceğini duyurdu. Peki bu antijen kitinin önemi nedir? Şunu belirtelim ki antijen kiti yaklaşık 15-20 dakika içerisinde tükürük ile beraber sizlerin koronavirüs olup olmadığını belirtiyor. Yani daha doğrusu açıklıyor. Şunu da belirtelim ki antijen kiti bulunmasıyla beraber antijen kitinin tamamıyla okullarda kullanılmasıyla beraber 5 ve 6 yaşlardaki çocuklarıyla beraber maske kullanımında biliyorsunuz ki kalkacağını söylemişti Bakan Özer yaptığı açıklamalarda, bunu da hemen hatırlatalım. Videomuzun sonuna geldik. Okullar ile alakalı yapılan açıklamalar bu şekilde. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.